Evet arkadaşlar, ÖSYM tarzında testlerle devam ediyoruz. Ayşegül doğum günü pastasını önce 4 dilime, sonra da 3 dilime ayırıyormuş. Tüm arkadaşlarına birer parça verdikten sonra pastanın 1 bölü 3'ü kalmış. Buna göre Ayşegül'ün doğum gününe katılan arkadaş sayısını bize soruyor. Şimdi Genco, bir adet pastam var, doğru mu? Bir adet pastam var. Önce bunu 4 dilime böldüm. Yani 1 bölü 4 cepte. Sonra ben her bir parçayı tekrar 3'e bölecekmişim. Bölelim. Ne yapacaktım bölme işleminde? Birinci sayım yazılır. İkinci sayı ters çevrilip çarpılır. Yani 1 bölü 12. Hocam demek ki benim bir pastamın 12 tane parçası var. Doğru mu? Doğru. Yani benim parça sayım 12. Devam ediyorum. Tüm arkadaşlarına birer parça ikram ettiğinde tüm pastanın 1 bölü 3'ü kalıyormuş. Şimdi hocam 1 bölü 3'ü kaldıysa ne kadarı harcanmıştır? 2 bölü 3'ü harcanmıştır. Doğru mu? Şimdi baktığımda canım benim 2 bölü 3 harcanmış diyorum. Doğru mu? Ama benim parça sayım 1 bölü 12 idi. Yani benim paydam 12 olmalıydı. Parça sayım 12. Ama burada kaç? 3. Hocam burada bir karmaşıklık var. Evet. O zaman ben bunu 4 ile genişletirsem burası 8 bölü 12 yapar. Yani 12 adet parçanın 8 tanesini arkadaşlarına vermiş olur. Ki bana diyordu ki her bir arkadaşa birer adet ikram edilmiş. Hocam 8 tane parça ikram edildiyse ve herkes bir parça alıyorsa demek ki benim 8 tane arkadaşım doğum günüme katılmış derim. Güzel bir soruyla başladık ve güzel bir soruyla devam ediyoruz. Bir cep telefonu bataryasının eşit aralıklarla bölünmüş aşağıdaki görseli şarjı tamamen bitmişken şarj edilmeye başlandıktan 3 bölü 5 saat sonra eski halini alıyor. Tamam. Sistemin şarj etme hızı sabitmiş. Bu cep telefonunun bataryasının şarjı kaç saat sonra tam dolar diye soruyor. Şimdi önce bir şunları parçalara ayıralım. Değil mi? Göstergeleri. Kaç adet gösterge var? Bunu bulmak istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Hocam toplam 5 adet gösterge var ve ne kadarı dolu şu an? 2 bölü 5'i dolu. Ve bunu kaç saatte gerçekleştiriyormuş? 3 bölü 5 saatte. Bana sorduğu şey neydi? Bataryanın tamamen dolması. Hocam bataryanın tamamı kaçtır? 5 bölü 5'tir. Ben ne kadarının dolu olduğunu biliyorum? 2 bölü 5'inin. Geriye kaç kaldı? 3 bölü 5. Yani ben 3 bölü 5'inin daha dolu olması için ne kadar süre geçmesi gerektiğini hesaplayacağım. Şöyle yapalım. Güzelce görelim. Ha? Şöyle.
Hocam ne yapmam gerekir? Tabii ki içler dışlar çarpımı yapacağım. Yani 2 bölü 5 ile x'in çarpımı 3 bölü 5 ile 3 bölü 5'in çarpımına eşit olacak. Düzenlersek 2x bölü 5 eşittir 9 bölü 25 olarak karşıma gelir. Hocam ne var burada? Bir içler dışlar görüyorum. Neden? İki tane rasyonel sayı var çünkü. Buradan da 50x eşittir 45 olarak karşıma gelir. Her tarafı da 50'ye bölersem güzelce buradan x 50'ler gidecek. 45 bölü 50 olarak karşıma gelir. Hocam şıklara baktığımda 45 bölü 50 yok. Neden? Çünkü benim sayımı ondalıklı istiyor. Ben 45 bölü 50'yi 2 ile genişletip 90 bölü 100 olarak yazarım. Hatta sıfırlarımı sadeleştirip 9 bölü 10 yani 0 bölü 9 olarak karşıma çıkarırım. Okey. Var mı sıkıntı gençler? Yok. Güzel bir soruyla devam ediyoruz yine. Şöyle üçüncü soruya baktım. Aşağıda gösterilen eş parçalara ayrılmış eşit depolama alanına sahip USB belleklerdeki mavi ile boyanmış kısımlar ne kadar yer kapladığını belli ediyormuş. Bu iki USB'deki dosyalar bu USB'ler ile özdeş boş durumdaki bir USB'ye aktarıldığında kaçta kaçı dolar diye bize soruyor. Öncelikle bunun 3 tane parçası var, bir tanesi dolu. Bunun 4 parçası var, 2 tanesi dolu. Hocam şimdi diyor ki buradaki kaplanan yerleri alacağım, boş bir flash belleğe dolduracağım. Yani aslında şu iki kısımdaki değil mi? Toplam alanı bir boş belleğe atacağım. Yani bana sorduğu şey aslında 1 bölü 3 ile 2 bölü 4'ün toplamı. Hocam bunu kaçla genişletelim? 4. Bunu kaçla genişletelim? 3. Bunu da alalım. Güzel bembeyaz bir bölgeye taşıyıp orayı büyütelim. Güzel görmek için. Ne dedik? 1 bölü 3 ile 2 bölü 4'ü toplayacağım. Hocam 4 bölü 12 yapar. Yukarısı da 6 bölü 12 yapar. Yani cevap 10 bölü 12. Sadeleştirelim. 2'ye böldüm 5. 2'ye böldüm 6. Yani bizim cevabımız 5 bölü 6 E şıkkı olarak karşıma gelecek. Diğer sorumuzla devam edelim. 15 bölü 4 santim uzunluğunda bir vida aşağıda gösterilen 4 bölü 3 kalınlığındaki üst üste dizilmiş suntalara tamamen vidalanıyor. Tamam.
Buna göre vidanın ucu hangi suntanın içinde kalır? Çok güzel bir soru. Neden? Hocam karşılaştırma var. İşlem var. Her şey var. Daha ne olsun? Şimdi baktığımızda paydalar birbirinden farklı değil mi? Önce bunları bir ne yapalım? Eşitleyelim. Hocam bunu 3 ile bunu da 4 ile genişletirsem aslında vidanın boyu 45 bölü 12, bir suntanın boyu da 16 bölü 12 olarak karşıma gelir. Şimdi benim vidam 45 bölü 12 santim uzunluğunda, doğru mu? Şu uzunluk ne kadar? 16 bölü 12. Şu uzunluk ne kadar? 16 bölü 12. Hocam toplam kaç yaptı şu an? 32 bölü 12. Devam edebilirim. Şunun tamamı kaç? Yine 16 bölü 12. Şu an tamamı kaç yaptı? 48 bölü 12 yaptı. Yani şöyle güzelce yazalım. Şurayı silelim önce. Şurayı. Şunun tamamı artık 48 bölü 12 olarak karşıma geldi. Hocam açtık. Nasıl açtık yani? Hocam benim çivimin uzunluğu 45 bölü 12 idi. Ama suntalar C noktasına kadar 48 bölü 12 yaptı. Yani hocam çivinin yani vidanın uzunluğu şurada bir yerde. Şöyle bir vida kaldı. Güzel. O zaman benim vidamın uzunluğu hangi suntanın içinde kalır? C suntasının içinde kalır diyorum. Geldim diğer soruya. Aşağıdaki sayılardan hangisi 1 bölü 3 ile 1 bölü 2 arasındadır demiş. Ne yapalım? Şıklara göre payda eşitlemek en mantıklısı gibi duruyor. Şöyle büyütelim. Mesela B şıkkı için bakalım mı? Bunu 4 ile genişletelim. Bunu 3 ile genişletelim. Eşitlemesi kolay olduğu için B'den başladım bu arada. Genişletirsem ne olur? 4 bölü 12. Bunu da 6 ile genişletirsem 6 bölü 12 yapar. Arasında mı? Arasında. Demek ki cevabım neymiş? B seçeneği. Buna benzer bir soru bir önceki testte yapmıştık değil mi gençler? Devirli sayıları sıralarken ya da ondalıklı sayıları sıralarken alt alta yazıyorduk. Nasıl yapıyoruz? Şimdi A'dan başlayalım. 1 virgül x, y, z olacak. Sonra dikkat et, sadece ne devretmiş? Z devretmiş. Yani Z takip edecek böyle. Böyle gidecek. Baktığımda 1 virgül x, y, z, y, z, y, z şeklinde gidecek böyle.
C'ye baktığımda 1 bölü X, Y, Z, X, Y, Z şeklinde gidecek. Doğru mu? Güzel. Ve bana diyor ki A en küçük, C en büyükmüş. Bunu da biliyorum. O zaman ben bir sıralama işlemi yapayım. Nasıl yapayım hocam? Şöyle sarımı alayım önce. Birler aynı mı? Aynı. X'ler aynı mı? Aynı. Y'ler aynı mı? Aynı. Z'ler aynı mı? Aynı. Hocam dur. Neden? Şuraya geldiğimde bak farklı şeyler var. Doğru. Hocam o zaman şunu diyebilir miyim? Burada sıradaki harf Z. Burada sıradaki harf nedir? Y. Burada sıradaki harf nedir? X. Bana A'nın en küçük olduğunu söylüyorsa en küçük Z olmalı. Sonra B daha küçükmüş. B'de hangi sayı var? Y. Hocam en büyük C idi. C'de hangi sayı var? X. Deyip cevabımı rahatlıkla bulurum. Sıralamada tek tek yazalım gençler. İşimiz acayip kolaylaşır. Bir baklavacı müşterileri için hazırladığı 2,4 kilogramlık fıstıklı baklavayı 8, 4,8 kilogramlık cevizli baklavayı 12 eş parçaya bölmüş ve servislemiş. Bu baklavacıya gelen iki arkadaştan Mehmet fıstıklı olandan X dilim, Semih ise cevizli olandan Y dilim yemiş. İki arkadaşın yedikleri baklavaların miktarları eşit ise X ile Y'nin toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi baktığımızda benim elimde 2,4 kilogramlık fıstıklı, doğru mu? 4,8 kilogramlık da cevizli baklava var. Ben fıstıklı baklavayı 8 dilime bölecekmişim. Güzel. Şimdi bölmenin hemen kolay bir yolunu söyleyeyim. Önce virgül olmasaydı sonuç kaç olurdu? 3. Doğru mu? Hocam bir virgül sola mı kaymış? Evet. Aha da sıfırı koy. Hocam bunu 12 parçaya mı bölecek? Evet. Normalde 48'i 12'ye böl. 4. Kaç virgül sola kaymış? 1. O zaman kaydır 0,4. Yani benim aslında her bir dilimim şurada 0,4, 0,3. Burada her bir dilimim 0,4'e eşit diyorum. Şimdi baktığımda bunların eşit sayıda ben baklava yemesini istiyorum. Doğru mu? Eşit miktarda. Hocam fıstıklı baklavanın ağırlığı 0,3, Cevizli baklavanın ağırlığı bir dilim olarak 0,4. Ben bunların eşit olmasını istiyorsam normalde 0'ı atın kafadan. Tamam mı? 3 ile 4'ün eşit olmasını isteseydim bunlar kaçta eşitlenirdi? 12'de, doğru mu? Hocam o zaman ben bunları da yine 12 ama 1,2 ondalıklı olduğu için 1,2'de sabitleyeceğim. Nasıl sabitlerim hocam? Canımın içi. Bunu 4 ile bunu da 3 ile çarparsanız ne olur? Birbirine eşit olur. Güzel. Bak kolay düşünün. Ben 3 ve 4'ü eşitlemek isteseydim 12'de eşitlerdim. Doğru mu? Ama ben 0,3 ile 0,4'e eşitlemek istiyorum. Dikkat et, ikisinde de bir basamak sola kaydı. O zaman ben 12'de değil 1,2'de eşitleyeceğim gibi düşünebilirsin. Hocam o zaman Mehmet 4 dilim, Semih de 3 dilim yemiş derim. Yani totalde 7 dilim en az yemeleri gerekir. Geldik 8. soruya. Ne diyor? Eşit parçalara bölünerek ölçeklendirilmiş şekil 1'de gösterilen bir serum torbası hastaya takıldıktan bir süre sonra torbadaki serum seviyesi şekil 2'deki gibi olmaktadır. Bu süre içinde hastaya verilen serum sayısı kaç litredir diye bize sormuş. Baktığımda kaç parça var genco? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 parça mı var? Güzel. Hatta şurası tam ortası mı? Hesaplayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Demek ki şurası benim için 1 litre. Doğru mu? Hocam 1 litre olması için 0,2, 0,4, 0,6, 0,8, 1. 1.2, 1.4, 1.6'ymış şurası. Geldim diğerine. Hocam her bir aralık kaçtı? 0.2 idi. 0.2, 0.2 daha. Şurası da 0,4 yaptı. Ne kadarlık bir azalış var? 1,6'dan 0,4 çıkar. 1,2 kadarlık bir azalış var. Hocam bu sayı rasyonel olarak nasıl yazılır? 12 bölü 10. Hocam şıklarda yok. Sadeleştir. 2'ye böl 6, 2'ye böl 5. Yani cevap E seçeneği. Bak ondalık olunca hiç uğraşmıyoruz da genco. Farkında mısın? Şöyle büyütelim. Güzelce görelim. 12 eş kareye bölünmüş bir kağıdın başlangıçtaki görünümü şekil 1'de verilmiş. Bu kağıdın bir kısmı yırtıldıktan sonra kalan kısım da şekil 2'de verilmiş. Buna göre şekil 2'deki kağıt parçasının alanı şekil 1'den Şekil 1'e oranı olarak hangisi olabilir diye bize sormuş. Şimdi baktığımda genç, burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 parça var, doğru mu? Peki totalde kaç parçam var? 12 adet parçam var. Ben bunun şimdi tamamını değil de şöyle bir tamamlandığını varsaysaydım. Yani hepsini çizmiyorum da 9 parçayı çiziyorum. Neden? Çünkü şurada yarımlık var. Hocam benim şu yarım parçaların uzunluğunu bilmiyorum. O zaman diyeceğim ki şu yarım parçalar olmasaydı benim aralığım 6 ile hepsi dolu olsaydı 9 arasında olmak zorunda. Tekrar söylüyorum, bak geri alayım. Şöyle geri aldım. Diyorum ki benim zaten 6 tane parçam cepte, doğru mu? Ben bu yarımların ne kadar olduğunu bilmiyorum. Eğer bu yarımları görmezseydim benim sonucum 6'ya eşit olurdu. Eğer tamamı dolu olsaydı 9'a eşit olurdu. Yani benim aralığım şu yarım kağıt parçalarıyla beraber 6 ile 9 arasında. Güzel. Hocam benim toplam parçam kaçtı? 12. Yani bana aslında sorduğu şey 6 ile 9 arasında ama her bir kağıdı da 12 parçaya böldüğü için benim aslında sayım 6 bölü 12 ile 9 bölü 12 arasında olacak. Zaten oran demek birbirine bölmek demek, bunu biliyoruz. Şıklara baktığımda hepsi aslında 12'de eşitlenen sayılar, doğru mu? Güzel. O zaman ben bunları güzelce 12'de eşitleyeyim. Bunu 6 ile, bunu 3 ile, ne 3'ü genco? Bunu 4 ile, bunu da 4 ile, bunu da 3 ile, bunu da 2 ile genişlettim. 2 bölü 12 yaptı. 4 bölü 12 yaptı. 8 bölü 12 yaptı. 9 bölü 12 yaptı. 10 bölü 12 yaptı. Aralıkta mı? Şu ifadenin aralığında mı? Hayır. Aralıkta mı? Hayır. Aralıkta mı? Hayır. Aralıkta mı? Hayır. Aralıkta mı? Evet. Cevap C şıkkı oldu. İçinde matematik ve Türkçe kitaplarının bulunduğu bir kitaplığın sol ve sağ bölmelerindeki kalınlığı önemsiz raflar kendi içinde eş aralıklarla bulunmaktadır. Matematik kitaplarının bulunduğu rafın yerden yüksekliği 1.2 metre ise Türkçe kitabının bulunduğu rafın yerden yüksekliğini bize soruyor. Şimdi genco şurayı bir silelim. Zaten hallettik. Benim matematik kitabının yerden yüksekliğinin 1.2 metre olduğunu söylemiş. Burası 1.2 ise her biri 0.6'dır, doğru mu? Kaç tane rafım var? 5 tane rafım var. O zaman ben 0,6 ile bir 5'i çarpayım. Kaç yapar? 3. Yani benim aslında şu rafımın toplam uzunluğu 3 metre.
Hocam 3 metre uzunluğum var ve burayı kaç parçaya bölmüş? 4'e. 3 bölü 4 o zaman her bir rafın uzunluğu, doğru mu? Hatta şöyle yapalım, karmaşa olmasın. Her bir rafın uzunluğu aslında 3 bölü 4. Hocam bunu 25 ile genişletelim. Ondalıklı bir sayı bulmam gerekiyor. Çünkü şıklar öyle. Ne yapar? 75 bölü 100 yapar. Hocam bu da neye eşittir? 0,75'e eşittir. Güzel. Hocam ben her bir rafımın uzunluğunun 0,75 olduğunu biliyorsam bana sorduğu şey ne? Artık her şeyi sorabilir. Türkçe kitabının yerden yüksekliği. Yani aslında şu 3 sayının toplamını soruyor ve bu 3 sayıyı toplarsam D şıkkını elde ederim diyorum. Ve diğer testte bekliyorum.